Bu videomuzda ligatür çeşitlerinden, yani düğüm çeşitlerinden bahsedeceğim size azıcık. Şimdi teorik olarak tabii birçok düğüm çeşidi var. İşte açık düğüm teknikleri, artroskopik düğümler şeklinde, işte kare düğüm, cerrah düğümü, kayabilen düğüm gibi açık düğüm tekniklerinin yanında artroskopik kayan, kilitlenen, kayan, kilitlenmeyen düğümler var. Çok ayrıntıya girmeyeceğim tabii düğüm çeşitleriyle ilgili. Sadece bizim hani en çok kullandığımız düğüm çeşitlerinden bahsedeceğim. Setin içerisinde gördüğümüz iki farklı tipte, iki farklı renkte ipliği şöyle ucundan bağlayarak iki farklı renkte olmasının sebebi de hani düğümleri daha net, daha iki bacağı da daha ayrıntılı, düğümü daha ayrıntılı görmek amaçlı yapılmış. Şu şekilde bir geçirelim önden öncelikle. Evet, şimdi iki tane bacağımız var gördüğünüz gibi. İkisi de farklı renkte. Böylelikle düğümleri daha rahat anlamanızı, kavrayabilmenizi sağlayacak bu renk ayrımı. Şu mavi ip majör ipimiz. Sağlaklar sağ tarafta, solaklarında sol tarafta kullanması daha doğru olur. Majör ipimiz, mavi ipimiz. Şimdi klasik düğümden bahsedeceğim size. Klasik benim de en çok kullandığım, yani şöyle aslında şurada gördüğünüz şu düğüm kısmı, o şu ana kadar sütür kısmında attığımız o mikro kısmın büyütülmüş halini burada portegüyle attığımız o şeyi şimdi elle atılış şeklini göstereceğim size. Yani kat kat büyüttük ve hani düğümleri daha rahat, daha güzel kavrayabilmeniz için bu şekilde anlatmayı uygun gördüm. Şimdi normal klasik düğüm şu şekilde baş parmak ve işaret parmağıyla iki taraftan tutuyoruz. Şu boşta kalan ellerimizle şu boşta kalan kısmı şu şekilde mavi ipi, yani majör ipi, sağlak olduğum için ben sağ tarafında tutuyorum. Baş parmak ve işaret parmağı arasında sıkıştırıp şu şekilde tuttuktan sonra boşta kalan parmaklarımı da şu şekilde bir dairesel hareket yapıp beyaz ipi de bunun üzerine aldıktan sonra orta parmağı şu hareketle ana, yani majör ipi orta parmak ve yüzük parmağı arasında sıkıştırıp çekiyorum ve bu şekilde klasik bir düğüm elde etmiş oluyorum. Evet, gördüğünüz gibi klasik bir düğüm. Hızlıca göstermek gerekirse şu şekilde Evet. Gördüğünüz gibi bu klasik düğüm. Yine yavaş bir şekilde anlatalım. Baş parmak ve işaret parmağıyla iki ipi şu şekilde tuttum. Ondan sonra boşta kalan parmaklarımla şöyle dairesel bir hareket çizerek beyaz ipi bunun üzerine getirdim ve orta parmağımla beyaz ipi içeri doğru çekerek majör ipimi orta parmakla yüzük parmağı arasında sıkıştırıp bunu da şu şekilde almış oldum ve klasik düğümümü bu şekilde atmış oldum. Aynı işlemi de sol elimizde deneyelim. Şu şekilde şöyle, solak olmadığım için zorlanacağım gibi hissettim biraz ama evet, gördüğünüz gibi zorlanacak çok bir şey yok. Sağ tarafla ve sol tarafla klasik düğümden bahsetmiş olduk. Şimdi sırada kare düğümümüz var. Square knot diğer ismiyle. Şu şekilde yine majör ipimizi sağ elimize aldık. Öncelikle şöyle bir manevrayla ilk hareketimizi yapıyoruz. Daha sonra majör ip el değiştirdi gördüğünüz gibi. Daha minor ipimizi şöyle alt taraftan geçirip, majör ipin alt tarafından geçirip şu şekilde bir manevra daha yaptıktan sonra şöyle bir görüntü elde ediyoruz. İşte bu da square knot dediğimiz kare düğüm olmuş oluyor. Kare düğümünü tekrarlayacak olursak, hani daha iyi anlamanız için yine majör ipimizi sağ elimi kullandığım için sağ elimi alıyorum. Şimdi öncelikle şöyle bir manevra ile ilk hareketimizi yaptıktan sonra ipin ucunu şöyle alıyorum. İpler el değiştirdi gördüğünüz gibi. Şimdi diğer ipi, yani majör olmayan ipi majör ipimizin altından geçirerek ikinci bir manevra daha yaptıktan sonra şu şekilde oluşacak düğüm gördüğünüz gibi kare düğüm. Evet, cerrah düğümü normalde biz cerrah düğümünü portegüyle atıyoruz. İki ileri, bir geri, bir ileri şeklinde. Fakat dediğim gibi bu hani kat kat büyütülmüş şeklinde o düğümün nasıl olduğunu daha iyi görebilmeniz için burada size göstereceğim cerrah düğümünü. Şimdi tabii portegüde şöyle bir şey elde etmiş oluyoruz. Hani bir taraf kısa, bir taraf uzun. Portegüde kısa uç, uzun uç, iki farklı ucumuz var. Şimdi burada çok zor değil aslında. Bunu da şöyle bir manevrayla cerrah düğümünü gerçekleştiriyoruz.
Ondan sonra bunun ardından aynı manevrayı tekrardan şu şekilde yaptığımız zaman işte o mikro kısımda görülen 3-0'lık 4-0'lık iplerde görülen düğüm şu hale gelmiş oluyor. Aslında bu olmuş oluyor. İşte bu da Surgeon's knot, yani cerrah düğümü. Bunu tekrarlayacak olursak şu şekilde uzun bir ip ve kısa, yani uzun bacak, kısa bacak. Evet, şu şekilde bir manevrayla ilk düğümü, ondan sonra yine aynı şekilde şu şekilde ikinci düğümü atarak Surgeon's knot, yani cerrah düğümünü gerçekleştirmiş oluyoruz. Aslında bizim klasikte en çok oral cerrahide kullandığımız düğüm bu. Yani portegüde o 3-0'lık 4-0'lık ipek sütürla, ki oral cerrahide en çok kullanılan sütür 3-0 4-0'lık siyah ipek sütür. Onunla attığımız düğüm işte bu. Büyütülmüş halini bu şekilde daha yakından daha net bir şekilde görerek pekiştirebilirsiniz. Evet, şu ana kadar size birçok sütür ve ligatür çeşidi anlattım. PraticMed sütür eğitim setiyle günde bir saatinizi ayırarak kendinizce pratik yapabilir, kendinizi daha da geliştirebilirsiniz. Bu set size her yerde pratik yapma imkanı sağlar. Çok rahat kullanabileceğiniz bir set. Bu sette kendinizi istediğiniz şekilde geliştirebilir, istediğiniz şekilde kendinizi yönlendirebilirsiniz. Okul hayatı bitebilir, öğrencilik hayatı bitebilir, teorik bir yerde son bulacaktır illaki. Fakat pratik, diş hekimliği pratiği asla hiçbir zaman, yani siz bu mesleği yaptığınız sürece pratik asla bitmeyecektir. Dolayısıyla bu set size her ortamda, her koşulda pratik yapmanızı sağlayacaktır. Teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.